Anne uyuyacağım.
Evet Derin, uyku saatin geldi. Ama tokanı çıkart.
Anne arkadaşlar.
Arkadaşlar Derin böyle bir zincir taktı. Derin tokanı çıkart, öyle uyu, tamam mı? Aferin kızıma. Şuraya asabilirsin. Sabah uyandığında takarsın, tamam mı kızım? Hadi iyi geceler kızım.
İyi geceler.
Evet Derin uyuyor şimdi, ben de gideyim. Derin uyurken isterim. Aa, ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu? Aa, arkadaşlar anneciğim bu senin baby Yoda'nın, bu canavar değil ki Derin. Derin. Anneciğim o Baby Yoda. Şu... Derin o senin Baby Yoda. Sen mi onu oraya bıraktın? Nasıl geldi oraya Baby Yoda?
Hayır. Ne bileyim.
Tamam bunu alıyorum. Sen şimdi uyu tamam mı? Uyku saatin geçti. Çok geç oldu tamam mı? Hadi Derin iyi geceler.
İyi geceler.
Işığını kapatıyorum. Tamam uzan yatağına Derin. Uzan yatağına. Tokanı çıkartmayacak mısın Derin?
Çıkartayım. Arkadaşlar hemen gidelim gidelim. Hemen gidelim. Kapatalım. Geçeyim geliyorlardı. Bir şey kapattım. Ha anne gel gel. Kapıyı da kapatayım da annem görmesin. Geçin geçin. Arkadaşlar şimdi kumandayı kapattım. Şimdi bu tarafa koyalım. Arkadaşlar şimdi hadi oynayalım. Şimdi önümü göremiyorum. Işığı açtım. Buraya buldum. Yani bu çok fazla ses yaptı. İyiyse ben böyle kediciğimle oynayayım. Aha, arkadaşlar. Biraz da bunu alayım. Arkadaşlar hadi bunu da indirelim. Kafamın ortasında. Şimdi döndürüyorum. Olmadı arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyorum. Oh. Olmadı arkadaşlar. Hadi bir daha deneyelim. Arkadaşlar önümü göremedim birazcık. Böyle toplayayım. Oley. At bana. Bir bana atın. Siz de bana. Hemen aynayı kırayım. Kıramadım.
Aa, Derin'in ışığı yanmıyor. Kapatmayı mı unuttum acaba? Dur sessizce ışığını kapatayım.
Miyav miyav miyav.
Derin, sen uyumadın mı ama? Niye uyumadın Derin? Derin saat çok geç oldu anneciğim. Sabah olacak neredeyse. Hadi Derin hadi oyuncaklarını bırak da uyu sen, tamam mı?
Yapacağım şimdi.
Sabah uyandığında oynarsın.
Tamam. Sabah uyandığımda oynar.
Tamam mı? Böyle yere bırak ya da dolabın içine bırak.
Yok ben burada dursun.
Tam burada dursun. Sen uyu tamam mı? Tokanı çıkartmayacak mısın Derin yine?
Tamam anne çıkart.
Tamam, hemen çıkartayım. Ama anne ne olur saçımda kalsın.
Tamam.
Çok güzel. Bu benim prenses tokam. Ben prenses tokamla uyumam lazım çünkü.
Tamam. Hadi iyi geceler Derin.
Çünkü o prenses toka beni koruyor.
Evet tamam, hadi uyu.
Bana hiçbir şey göstermiyor.
Evet, gözünü kapat. Işığı kapatıyorum. İyi geceler kızım.
Vallahi iyi geceler.
Kapıyı da kapatayım da sesten uyanmasın. Bak, kapanmadı, açıldı. Kapandı şimdi.
Arkadaşlar hemen açayım kapıyı şimdi.
Arkadaşlar Derin uyudu bu sefer. Işığını da açtı şöyle. İnşallah uyanmaz. Derin sen kıpırdadın mı? Ya çevirdi kendini. İyi geceler kızım.
Acaba ne yapsam? Hani top oynayayım bir daha. Korktum, neyse ışığı açayım. Hmm, aklıma bir yaramazlık geldi. Duydum ki annem burada kendi televizyon izlemeye gitti. Ben de o zaman bir şey anneme bir şaka yapacağım. Hem görürsün. Şimdi ben burada oyun oynayacağım. Sonra dolabın içine gireceğim. Annem buraya gelecek. Sonra annem kızacak. Nerede kızım diyecek. İyi fikir değil mi? Hadi başlayalım o zaman. Hemencik bulutumu alayım. Hemencik şu oyuncağımı alayım. Hemencik şu oyuncağımı alayım. Oynarım diye yanıma bir tane tablet alayım. Sonra annem içeriye gidecek. Ben de çıkacağım, uyuyacağım. Sonra işe katıp. Hadi arkadaşlar başlayalım. Hemencik dolabın içine girelim. Bay bay arkadaşlar.
Ya kızım yine mi uyandın sen? Aa, Derin bu sefer yatakta yok. Baby odası da yok, bulutu da yok, tableti de yok. Derin nereye saklandı? Aa, nerede Derin? Derin neredesin? Aa, biri mi Derin'i kaçırdı acaba? Derin, Derin neredesin? Derin. Aa, Derin yok evde. Derin. Aa, buradan bir ses geldi. Bakayım bir. Ben... Derin senin burada ne işin var ama?
Gidin bak.
Ya Derin.
Tamam sen uyu.
İnşallah Derin. Hadi gel birlikte uyuyalım bu sefer.
Hadi uyu. Ay hayır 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 sen uyuyacaksın. Burası benim yatağım.
Birlikte uyuyalım ama Derin.
Hayır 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 hayır.
Ama tek başına uyumuyorsun Derin.
Hayır uyuyorum tam söz. Hadi uyu.
Söz mü?
Ama video oldu. Ama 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 video.
Tokanı çıkart ama. Tokanı çıkart.
Hayır hayır şimdi.
İyi geceler Derin.
İyi geceler.
Işık bu sefer açık kalsın bence. Her defasında beni kandırıyorsun ama Derin.
Hayır hayır hayır. Hayır tamam bu sefer kaldırmayacağım söz.
Tamam. Kapattım. Kapat o gözlerini sıkıca.
Kapat.
Bakayım bir. Ağzın gülüyor mu senin? Gene bir yaramazlıklar yapacak gibi Derin duruyorsun.
<laughs> Yok yok yapmayacağım yok.
Tamam. İyi geceler Derin. Ben bu sefer nöbet tutacağım arkadaşlar. Buradayım. Bakalım Derin uyanacak mı?
Bakalım da aa, ses geldi. Derin, yakaladım seni. Hiç numara yapma. Yakaladım. Hadi kalk içeri. Uyumuyorsan uyuma.
Ya ses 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 ses.
Hadi içeri.
Ay biraz daha devam et.
Derin sen oyun haline getirdin ama.
Abi
Derin, son şansın. Uyursan uyu.
tamam.
Uyumazsan da gel içeride birlikte film izleyelim.
Uyuyacağım. Hadi.
Tamam. Hadi iyi geceler Derin. Ben de burada nöbet tutayım arkadaşlar. Güvenmiyorum bu kıza. Kapıyı kapattım ve burada Derin'i dinleyeceğim. Bakalım neler yapıyor. Işık yanarsa zaten kapının altında belli olur arkadaşlar. Derin'in bana yaptığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Işık açıldı, ses bana geldi.
Arkadaşlar bir yaramazlığım geldi. Ben hemencik yatağın altına gideyim. Hadi hadi yapalım. Aa, oraya sığmam. Peki ben bir içeride bir yer bulayım kendime. Hemencik yastığımı da alayım. Tabletimi de alayım şurada. Işık kapalı. Hemencik gidelim arkadaşlar. Kapıyı açamadım. Açamıyorum arkadaşlar. Bana yardım eder misiniz? Evet, gidiyorum. Şuraya girelim gelin. Hmm, burası cam açık o yüzden. Buradan çok korktum. En iyisi bir bak şerifim. Tamam. Yatak odası olur mu annemin? Olmaz. Peki. Bakacağım. Nereye gidelim? Ben seni arayacağım. Elimde bunlar var. Arkadaşlar ben burada kalacağım. Lütfen burayı kapatır mısınız? Ne olur. Hadi kapatın. Annem her yerde beni alacak ama bulamayacak. Hadi kapatın arkadaşlar. Bekliyorum. Nerede? Peki açmıyor.
Ya Derin, bu sefer gerçekten sana inanmayacağım ve seni burada tek başına uyutmayacağım. Aa, Derin yok, yatak yorgan da yok. Nereye gitti bu kız? Aa, dolapta yok. Aa, burada da yok. Bu kız nereye gitti? Aa, uçup gitti mi? Derin neredesin? Derin. Derin bak komşular uyanacak. Bağıramıyorum. Burada da yok. Mutfak. Aa, mutfakta da yok. Nerede bu kız? Derin. İçeride de yok. Nerede? Ne yapacağım şimdi? Derin. Ay, kapıya bakayım bir. Kapıya falan mı çıktı acaba? Akülü araba sürmeyi. Aa, Derin burada da yok. Nereye gitti bu kız acaba? İnanmıyorum. Güvenmeyecektim bu kıza ya. Ama buradan bir takırtı sesi geldi arkadaşlar. Aa!